İ D O T V'de İstanbul Trends başlıyor. İstanbul'un en güzel semtlerinden birindeyiz bugün. Burası Boğaz'ın incisi Arnavutköy. İstanbul Trends ekibi olarak Arnavutköy'ün en trend mekanı Atlas Balık'tayız. Denizin hemen üstünde hissi uyandıran iki katlı eşsiz mezeleri, taze balıklarıyla popüler bir yer. Mekanın ortaklarından Ertuğrul Bey ile birlikteyiz. Bakar mısınız şu sofraya? Bir tablo gibi. Şimdi sözü Ertuğrul Bey'e bırakıyoruz. Hem kendisini tanıyoruz, hem Atlas Balık'ta neler yapıyorlar onu dinliyoruz. Değerli izleyenlerimiz, yine keyifli bir mekan İstanbul Trends'te trend bir mekandan sesleniyoruz sizlere. Arnavutköy'de bulunuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi hem mekan çok hoş hem manzaramız çok hoş.
Balık restoranlarımız var. İskele restoran var Rumeli Hisarı'nda. On, onun da sahibiyiz hala. Orada bir on yedi sene kadar işletmecilik yapmıştım. Daha sonra işte dedim ki kendi işimi yapayım dedim. Orada babayla beraberdik. Şu anda Atlas Balığı işletiyorum.
Çok güzel mekan, hakikaten e, özel dizayn edilmiş. Lokasyon olarak da hemen arkamızda Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz değil mi? E, tam neredeyiz nokta olarak?
Tam neredeyiz? Beşiktaş ilçesinin Arnavutköy e, semtindeyiz. Çok istediğim bir yerdi zaten. E, şükür açtık yani.
Ne kadar oldu aşağı yukarı?
iki bin on iki Aralık'ta açtık efendim.
İki senelik bir mekandan bahsediyoruz.
İki senelik mekan ama benim background'um tabii e, daha eski.
Tabii siz daha önce baba mesleği gibi bir durumda söz konusu.
Tabii, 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 tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi bir de masaya baktığımızda hakikaten böyle bir e, tablo gibi, bir ressamın fırçasından <laughs> çıkmış gibi gözüküyor her şey. Burada neler e, veriyorsunuz e, gelen misafirlere?
Neler veriyoruz? Genelde balık ürünleri veriyoruz adı üstünde. Zaten balık restorantıyız. Müşterilerimize her şeyin en tazesini vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Balığın dışında da e, başka e, yiyecekler de var. Ama ekseri balık ağırlıklı.
Ve biraz da masamızı tanıtalım.
Mesela e, tabii ki.
Masamızda ilginç olarak bulunan e, mesela sizin spesiyeliniz belki olan neler var?
E, levrek marine, hardal soslu. Levreğin var yine. Levrekten yapılan bir mezemiz.
Hı hı.
Kaya kuru çok yok. E, şurada ben ellerimi göstereyim.
Evet.
İstanbul'da yani bu balıkçılarda çok verilmeyen bir şey. Bir de lakerdamız çok meşhurdur.
Hı hı.
Görüldüğü üzere. Bunun dışında ara, ara sıcaklarımızda çok çeşitli e, spesiyallerimiz var.
Ara sıcak olarak neleri öneriyorsunuz?
Mesela hiç kimsede olmayan ne olabilir? E, içli köfte yapıyoruz balıktan.
Öyle mi?
E, levrek pazı sarma yapıyoruz. E, kalamar ızgaramız çok güzeldir. Her yerde var ama bizimki gerçekten güzel yani lezzetli.
Bu mevsimde balık olarak ne önerirsiniz bu işin erbabı olarak?
Tabii ki lüfer ve sarı kanat.
Kimler genelde tercih ediyor burayı?
İş adamları tercih ediyor. Güzel, e, nezih bir ortamda yemek yemek için ve lezzetli, kaliteli servis almak için değerli iş adamlarımız geliyor.
Hı hı.
Ee, sanatçı, sanat camiasından Do- dostlarımız geliyor. Futbolcu arkadaşlarımız geliyor, kardeşlerimiz. Sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmıyorlar. Bütün gelenler benim için değerli zaten yani aynı kategoride, onu söyleyeyim yani. Ben müşteri ayırt etmiyorum. E, felsefem şu benim. E, ben yemediğim şeyi dükkanda müşterime yedirmiyorum. Ve e, denizden sofranıza geliyor burada her şey. Müşteri demeyeyim de misafirlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve bekliyorum onları.
Gözü ve mideyi aynı anda doyuran bu keyifli mekana veda ederek bir programın daha sonuna geliyoruz. İstanbul Trends'te en trend mekanlar, en trend alternatiflerle yarın da karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Safranbolu'nun en önemli lokumcularından İmren Lokumları ve Erdinç Sezer'in yanındayız.
Hani ne farkı var derseniz doğal üretim, toz şeker, nişasta, su, limon tuzu bunun ana ham maddeleri. Daha sonra içine antep fıstığı, fındık, işte sakız, e, gül yaprağı, e, badem, e, çikolata gibi e, çeşnileri de katarak üretimlerimizi sürdürüyoruz. Türkiye'nin her bir tarafına kargo ile gönderiyoruz. Ekranın altında yazan e, telefon numarasını arayarak e, istedikleri çeşidi, istedikleri büyüklükte e, kargo yapıyoruz.